Sayın Başkan, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, Sayın Esenkurt'un otobüs işletmelerinden ve de ekmek fabrikasından zarar ettiğini, bunu belediye büyük bir külfet getirdiğini ifade ettiler. Ben bu düşünceye katılmıyorum. Sosyal belediyecilik diye bir kavram vardır. Adana işsizlikte Türkiye'nin Türkiye'de birinci noktada olan bir ülke. Her gün yoksullaşan bir kent. Doğru. Belediye otobüslerinin üzerine zamı bindirirsiniz. Bir yere iki minibüs değiştirecek yere tek otobüsle gidiyor bu insanlar. Bunun üzerine zam yaparsınız. Belediye otobüs işletmeleri zarar etmez. Bakın, ekmek fabrikaları zarar ediyor diyoruz. Doğrudur. Ama ekmek fabrikaları çok ciddi bir iş yapıyor. Dikkat edin. Ekmek, ekmek fabrikasının ürettiği ekmekler düşük olduğundan uzun zamandır Adana'da ekmeğe zam yapılmıyor. Doğru mu? Peki yani sosyal belediyeciliği nasıl gerçekleştireceksiniz? Her şeye zam yaparak mı? Belediye gerektiği zaman zarar edecek. Onu finanse edecek. Bir şey daha söyleyeyim. Benim başında bulunduğum altın kozada zarar yoktur. iki buçuk trilyon kar vardır. Teşekkür ederim.
Nereden kar nereden oldu?
Ya aldığımız ihalelerden
Biz ekmek...
Anlatın o zaman, izah edin.
efendim bunun izahı nedir?
Karı nereden oldu, izah edin.
Alırsınız buradan. Siz zaten buradan ihaleleri alıyorsunuz. Diyelim ki bu sene altı milyon liralık bir bütçe belirledik şey için. Bunun dört milyonunu harcarsınız, iki milyonu kar kalır. Teşekkür ederim.
Afakidir o konuşma.
O incelerseniz bakın.
Say, sayın meclis üyeleri karşılıklı lütfen konuşmayınız.
Başkanım, ben
Buyurun efendim.
Şirketin şeyi orada.
Söz, lütfen söz alarak konuşuyoruz.
Gidin bakın.
Buyurun efendim.
ben ekmeğe zam yapalım diye bir söz kullanmadım, bir kelime kullanmadım.
Talebi oldu.
Otobüste de öyle.
Özel sektöre zam verirsen ne olur abi?
Ben söz istedim, öyle konuşuyorum. Siz de aynı şeyi yapın lütfen.
Sayın ÖZER, karşılıklı lütfen olmasın.
Ben özelleştirilebileceğini, fiyatını tespit ederek, şartname hazırlayarak, gramını, unun kalitesini, her şeyini kağıda dökersiniz. Bir şartname hazırlarsınız. üç yüz kişiyle yaptığınız işi özel sektör yüz kişiyle yapar. Ben onu izah etmeye çalıştım. Yani o fakir fukarayı düşünüyor, biz onu düşünmüyor muyuz? O lehinde biz aleyhinde miyiz? Öyle bir şey olabilir mi?
Peki efendim.
Efendim ama
Lütfen, lütfen. Ben duydum. Buyurun.
yani efendim şimdi bakın, Türkiye'de özelleştirme yapıldı. Türkiye'de yapılan bütün özelleştirmede kimse diyemez ki halkın menfaatine işler oldu. Kapatılan fabrikalara bakın. Taşeronlaştırma en büyük Bu çıkan işçilerle beraber taşeronlaşmaya geçildi. Bir tek Allah'ın kulu, bir taşeron işçisi ben hayatımdan memnundum diyebilir mi? İşte belediyede taşınan taşeron işçiler de var. Bunları düşünmek zorundayız. Özelleştirme, özelleştirme, özelleştirmeyle ekonomik sıkıntıların hangi noktaya geldiğini herkes biliyor. Nedir özelleştirmede savunduğumuz? Onu da çok merak ediyorum doğrusu.
Teklifiniz nedir peki? Alternatif nedir?
Zarar edebilirsiniz.
Sayın Necati Bey, buyurun Sayın Esenkurt.
Başkanım, şimdi oturup nutuk atmak kolay. Ama yeri gelince dürüst davranmak, doğruları yapmak çok ayrı bir olay. Burada komisyon toplantımızda Bekir Bey çıktı, dedi ki, o arada idareye kızgınım galiba. Arkadaşlar dedi, yedi sekiz ayda benim altın kozadan ödediğim altı yüz bin lira fatura var. Bunu söyledi mi söylemedi mi?
Ya o söylediğim çok farklı bir şey.
Adam gibi söylesin bakın.
Efendim bakın.
Söyledi mi söylemedi mi?
Evet ben söyledim.
Madem dürüsttü niye ödedin?
Lütfen, lütfen, lütfen.
Efendim bakın bir şey söyleyeyim. Bu, bu işi, işi saptırmak.
Bakın. Sayın ÖZER.
Bunun söylediği, bakın bunun söylediği çok farklı bir şey.
Saptırmakla alakası yok. Saptırmakla alakası yok. Söyledi mi söylemedi mi?
Çok farklı bir şey. Çok farklı bir şey söylediği. Bu olayı saptırmak. Bunun ne otobüsle alakası var ne ekmekle alakası var. Bu olayı saptırmak.
Otobüsün üstünden bahsediyorsunuz.
Bakın bir şey söyleyeyim.
Madem öyle yanlıştı söyleme. Ya da ödeme. Ödedinse de sus.
Sayın ÖZER.
Şimdi bakın efendim bu anlamsız bir, anlamsız bir suçlama.
Sayın ÖZER. Ta,
İşin içinden çıkmak için bir şey de uydurdu çıktı. Bakın bir şey söyleyeyim.
lütfen.
Ben bu belediyede,
Ben uydurmam.
Lütfen.
Ben bir şey uydurmam.
müsaade edin efendim. Ben bu belediyede her şeyin çok düzgün gittiğini, doğru işlediğini zaten savunmadım.
Hayır.
Ha doğrudur. Belediye bir takım işleri Altın Koza'ya havale eder. Altın Koza bunu yapmakla görevlidir. Ha ne yaparsınız? Direnirsiniz, fiyatını düşürebilirsiniz. Ama onu yapmak zorundasınız. Benim söylemek istediğim bu. E, otobüs işletmesine getirdi olayı. E, ekmek fabrikasına getirdi. Şimdi bunlar dürüstlük ölçüsü yapıyor. Açık söylüyorum. Benim yaptığım eylemlerde tek bir kuruş yolsuzluk bulurlarsa çıksınlar ortaya. Gidin inceleyin şeyleri, hesapları.
Ben sizin söylediğiniz sözü söyledim.
E benim ama tamam ben kabul ediyorum.
Sayın Esen, Sayın Esen, Sayın,
Ben inkar etmedim ki.
Siz söylediniz.
Sayın, Sayın ÖZER, Sayın Esenkurt. Tahmin ediyorum karşılıklı olarak sordunuz, cevap aldınız.